Ben askeri hekimim, biliyorsunuz şu anda askeri hekimlik birazcık hani tam var yok arasında. Ee, Gülhane Askeri Tıp Fakültesinden mezunum. Ee, ihtisasımı Gülhane'de yaptım. Daha sonra da e, halen de Türkiye'nin göz bebeği olan e, Türk Silahlı Kuvvetleri Rehabilitasyon Merkezi'nin kurucu öğretim üyelerindenim. E, şu anda bu hastanemiz Gaziler Fizik Tedavi adında devam ediyor. Hatta dün e, on dokuz Eylül Gaziler Günü nedeniyle yine oradaydık. E, bütün bakanlık, baştabibimiz, e, S G K Başkanı, e, hatta daha sonra M S B Bakanı, e, orada gazilerimizle birlikteydik. E, daha sonra emekli oldum. E, uzun yıllar özel sektörde çalıştım. E, şu anda e, Topkapı Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nin dekanlığını yürütmekteyim. Aynı zamanda da serbest olarak da hekimlik yapıyorum. Neden spor bilimleri derseniz onu söyleyeyim. E, ampute futbol diye bildiğimiz, bunu Türkiye'de ilk defa kuran, ondan sonra geliştiren kişiyim. Hatta Dünya Ampute Futbol Başkanlığı yaptım. Engelli futboluyla olan ve engelli sporuyla olan ilişkim nedeniyle de şu anda akademik hayatıma bu alanda devam ediyorum. Algoloji aslında yeni bir bilim dalı. Türkiye'de bir üst ihtisas. Türkiye'de fizik tedavi, nöroloji ve anestezi uzmanları ki ihtisaslarını bitirdikten sonra bir algoloji alanında bir üst ihtisas yapabiliyorlar. Türkiye'de ilk kurulduğu zaman da bu alanda çalışan hekimlere ayrıca yine böyle bir unvan verildi. Biz bu alanda bu şekilde algoloji unvanını aldık. Algoloji aslında ağrı bilimi demek, ağrıyla uğraşan hekim grubu demek. Tabii ki çok farklı alanlarda ağrı olabildiği için işte alanlarınızda, geldiğiniz alanlarda farklı olabiliyor. Burada ağrıya spesifik tedavi yöntemleri, bir nevi nokta nokta atışı yapabileceğiniz tedavi yöntemleri, özellikle girişimsel tedavi yöntemlerini uygulayan bir bilim dalı algoloji. Ben bir fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanıyım. O nedenle özellikle kas iskelet sistemine yönelik olan ağrılarla ilgileniyoruz. Kas iskelet sisteminin de biliyorsunuz en ciddi ağrı sebepleri bel ve boyun fıtıkları. Ve bel boyun fıtıklarında tabii basit tedaviler ya da sadece duruşunuzla düzeltebileceğiniz tedaviler, egzersizle düzeltebileceğiniz, şikayetlerinizi düzeltebileceğiniz gibi Bazı durumlarda ağrılar çok şiddetli olabiliyor, ciddi kas gücü kaybı, nörolojik kusurlar olabiliyor ve sorun ameliyata kadar gidebiliyor. İşte bu tip durumlarda ameliyattan önce son durak aslında algolojik girişimler diyebiliyoruz. Özellikle ameliyathane ortamında yaptığımız çeşitli enjeksiyon tedavileriyle kişinin bu ağrılarını giderebilme şansını bulabiliyoruz. Fizik tedavi tabii çok geniş bir alan. Rehabilitasyon dediğiniz andan itibaren aslında işte bir şekilde engelli durumuna düştünüz. Örneğin bir felç durumunda yeniden bu felcin üstesinden gelme süreci olarak düşünebilirsiniz. Ama fizik tedavi bölümü dediğinizde de özellikle kas iskelet sistemine yönelik ağrılarla uğraşıyorsunuz. İşte en basitinden bir bel boyun ağrısı, bir diz ağrısı, bir dirsek ağrısı, diyelim ki bir tenisçi dirseği ya da dizdeki kireçlenmeler, beldeki kireçlenmeler. Tüm bunların hepsi aslında daha sonra size ağrıyla kendini gösteriyor ve biz de F T R hekimleri olarak şahsın ağrısını geçirmeyi ve daha aktif hale getirmeye çalışıyoruz. İşte burada ağrı önemli bir nokta. Eğer siz ağrıyı klasik fizik tedavi yöntemleriyle rahatlatamazsanız o zaman bazı girişimler yapmanız gerekiyor. Bu girişimleri adı da aslında işte algolojinin alanına giriyor. Eğer nokta atışı yapmak istiyorsanız mutlaka ya ultrason ya da skopi cihazı, röntgen cihazı kullanarak ağrılı noktayı bulup ve o noktaya yönelik bir enjeksiyon tedavisi yapmanız lazım. Bunu da algoloji ihtisasıyla gerçekleştiriyoruz. Şunu söyleyebilirim aslında. Birincisi, vücudunuza iyi bakın, hareket edin. Aslında yaşam hareket demek, egzersiz demek. Hiçbir şey yapamıyorsanız yürüyün. Yemek açısından çok aşırı yemek yemeyin, tok kalkmayın. Şekerden uzak durun. Bir de tansiyonunuzu ve benzeri kontrollerinizi yapın. Medyayı takip edin ama sansasyonel, e, akla aykırı, bilime aykırı olan e, çeşitli akımlardan da uzak durun. Örneğin kolesterol ciddi bir tehlike. Tansiyonunuzu kendi kendinize iyileştiremezsiniz. E, evet, ilaçlardan tamamen ilaç bağımlısı olmayalım ama gerektiğinde de mutlaka ilaçları kullanmamız gerekiyor.